Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Ulti Yayınları'nın 6. Sınıf Matematik Ortak Sınav Provası kitabını inceleyeceğiz. Kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Hemen bir açalım. Arkadaşlar ilk olarak bu şekilde konunun önemli noktalarını vurgulayan küçük notlar, örnek sorular ve dikkat noktaları var. Hemen devamında hücrelenmiş konu testleri verilmiş. Testlerin başında da bu şekilde optikler var arkadaşlar. Bunları mutlaka doldurun. Kitap iki kısma ayrılmış aslında. Bu şekilde testler var. Devamında da denemeler verilmiş. İçerisinde 4 tane deneme bulunuyor arkadaşlar. Bu yazılıya hazırlık denemeleri kendinizi ölçmeniz için oldukça faydalı. Her deneme sonunda da bu şekilde soru analiz tablosu var. Hangi sorunun hangi konuyla alakalı olduğu verilmiş. Örneğin burada diyor ki birinci soru için cevabınız A değilse üslü ifadeler konusunu tekrar ediniz. Yani bu sayede eksikliklerinizi rahatça görüp tamamlayabileceksiniz arkadaşlar. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için de kitabın kapağında bulunan kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.